Herkese günaydın arkadaşlar. İyi günler. 3 Mart 2025 Pazartesi sabahında yine beraberiz. Hemen hızlı hızlı teknik analize geçersek. Geçen hafta Cuma günü ne demiştik arkadaşlar? Endeksin saatlikleri bakın al ver demiştik. Düşüş bitti. Burada mutlaka tepki vermesi gerekiyor demiştik ve gereken yaptı. Sert bir tepki verdi. Hareket yukarı bakın devam ediyor. Şu şey günü, Perşembe günü akşamüstü gördüğü en yüksek yerin üstüne geçti. Şu an gördüğünüz gibi koptu gidiyor. Yine gösterge şaşırmadı. 2 saatlerde bakın görüyorsunuz al vermek üzere. Şu 2 saat makta görüyorsunuz bakın. Her ne kadar başını aşağı indirse de yukarı döndü. Artı bölgeye geçiyor. Hareket devam ediyor. 4 saatlik hala alda. Günlükler zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Günlükler hala alda ve günlük makta bakın bugün şu kapanış itibariyle al veriyor. Fazla da konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten Aselsan görüyorsunuz. Aselsan uçtu gidiyor. Söylediğim gibi göstergene uyun. Yorumcuları fazla dinlemeyin. Hedefinize odaklanın. Devam edin. İnşallah gününüz güzel geçer. İyi günler. Görüşmek üzere.